Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Arkadaşlar, dediğim benim kanalım vardı Ahmet Reis. Çoktandır video atamıyordum. Arkadaşlar, bir telefondan video çekeyim dedim. Yeni kod gelmiş arkadaşlar Roblox'a. Onu göstereceğim size. Arkadaşlar, bu arada yeni bilgisayar aldık. 2 hafta falan oldu herhalde alanı. Yakında bilgisayardan da videolar gelecek. Kodumuz arkadaşlar bu oyunda Island of Move diye bir oyunda kodumuz arkadaşlar. Hemen girelim. Bu arada arkadaşlar bu oyunda başka kodlar da var. O kodları da göstereceğim arkadaşlar. Birkaç video sonra. Bunlar çok var. Şimdi buraya geliyoruz. Birlikte. Ondan sonra redeem kodu basıyoruz. Ben kullandığım için kodu ben de başarı gelmeyecek ama ben kullandım, çok merak ettim gerçek mi değil mi diye. Duy kodum, Allah yanlış yazdım. Bütün büyük harfle D I Y Duy basıyoruz. Bakın kabul etti ve şu eşyaya verdi. Hemen göstereyim arkadaşlar. Ve eşya ben de taktım zaten. Çok güzel. Bana göre güzel yani. Böyle buzlu bir şey. Bakın. Güzel değil mi? Oo, çok güzel. Diğer kodları da göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Diğer birkaç tane daha kod var. Bir Roblox'un kendi sitesindeki kodlar var. Bir de yine Island of Mo'daki kodlar var. Bence güzel. Bugünlük bu kadar yeter. Bay bay.